Evet arkadaşlar, Utku Kaçak Peşinde kanalına hoş geldiniz. Yeni videoda sizlerle beraberiz. Sabah sabah kuşlarımızı uçurduk. Gördüğünüz gibi. Şöyle bir de geniş açı yapar mıyız? Yaparız. Daha güzel olur. Şu arkadaş. Yürü. Uyuz olur şu yan tarafa şey yaptıkları zaman. Biliyorsunuz sevmem böyle şeyleri. Şu giden ne? Baba otursana oraya sen reis. Oraya bir otursana. Onu alayım dur. Şöyle bir kaldırayım şunu. Bir tane mavi bir şey uçuyor. Şöyle en iyi uçması gereken kuşlar yerde duruyor. Kaka. Evet kuşların bakın. Şurada bir küme var. Diğerleri burada. Kuşlar üçe bölündü. Heh, oradakiler birleşecek herhalde. Güzel bir uçum videosu yapalım dedim. Sabah sabah güzel olur. Hava da güzel, hayvanlar da terlemiyor. Şunu bir dakika bakacağım şunu. Şöyle izleyelim bakalım. Atmaca gelirse hiç şansları. Gel. Sıvırcıklar atmaca gibi kafamı karıştırıyor.
Hı?
Sıvırcıklar var ya.
Evet şimdi kullanacağım.
Ha, atmaca gibi kafamı karıştırıyor.
Ya onlar hep biriydi farkında mısın kocaman.
Geliyor kuşlar yavaş yavaş. Şunu çözemedim. Şu ne acaba? Evet. Bakalım buraya dökülecekler mi? Bu aralar biraz kaypaklıklar üzerinde. Gel, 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 gel. Gel. Bakalım. Şu ana kadar güzel indiler. Yana atan olmadı. Baska ne? Şu baska.
Şimdi arkadaşlar bu baskı falan ne diyorum ya. Bir anda buraya kuş iniyor, biz farkına varamıyoruz. Çok kuş olduğu için. Kuşlar döküldü arkadaşlar. Şimdi onlar inecek toprak moprak. Bunlar da geliyor.
Bir tane gidiyor ama nereye gidiyor?
Nerede o?
Bak gitti.
Sıvırcıktır o reis.
He?
Sıvırcıktır o.
Allah.
Tabii canım. Evet. Kuşlarımız geldi. Gördüğünüz gibi son kuş da bu. Evet, güzel bir uçumdan sonra yoruldular biraz tabii ki haliyle. Ya ne kadar uçtular da yoruldular abi. Ne kadar uçtular. Uçtular işte, bize göre uçuyorlar işte de. Havalar sıcak. Nemli. Dün akşam geldim. Kuşlar tur atmıyor tur. O derece hava nemli yani. Ağızlar beş karış açık. Bak şuna bak şuna. Öldü sanki, ağzı açık. Birazcık uçtu. Bu dönen dolapçım. Muhteşem dönüyor. Onu bir ara size ayrı uçururum özel. İzleriz beraber Çakmaklıyı.
Yavru tutturacağım sana. <laughs>
Babamın yavruları da çekeceğim size. Bir sonraki videoda babamın yavruları çekerim büyük ihtimalle. Onları da kaç tane yavru aldın?
Sekiz.
sekiz tane yavrusu varmış. Mutluluktan havaya uçuyor bu. Ne yavrusu alıyorsun?
Hepsi var. Ne ararsan var. Tip tipim de var. Bang, bango, bangom var.
Burada mı alıyorsun? Şurada mı alıyorsun yavruyu? Burada mı yavrular?
Ne?
Yavrular burada mı?
Burada. Nereye gidiyorlar?
Hani? Ha, ses geliyor evet.
Yuvada
Göstersene bakayım babuş yavrularını. Kaç tane var burada? İki tane mi?
bir tane var.
En son küçükken hatırlıyorum. Arkadaşlar benim çok kuşlarla ilgilenemiyorum. Vaktim olmuyor benim. Yani akşamdan akşama gelip açıyorum. Gündüz işteyim.
Zeytin yaprağı yeşil.
Kışın zaten kuşla hiç alakam yok. Çatıya hiç çıkmıyorum hemen hemen. Bakalım babam yavruları çıkarsın. Oradaki yavruları görüyorum. Sonra bir sonraki videoda onu tek bir video haline getirir yaparız. Kuşları kaldırmayacağım bir daha. Dün akşamdan çok toklar. Normalde sabah açma planım yoktu. Açınca böyle uyuz eşek gibi duruyorlar.
Yavrular yok.
Yavrular yok mu? Yok mu?
Bulmazlar mı?
Babam yavruları bulamıyor.
Bunu buldum. Bunlar aslında bu burada.
Çıktı ha. Baba çıktı.
Buldum.
Buraya koy, buraya gel gel gel. Hayır hayır baba, hayır hayır. Baba buraya buraya baba. Bacaya koy çekip dikkat et, basma hayvana. Bacaya getir bacaya. Al al bacaya ver.
Buraya mı?
Ha, buraya koy, buraya ısıtsınlar. Evet arkadaşlar, babamın kara kafa tip yavruları. Bunlar şimdi tip yavru, tip besleyenler bilir. Ayağında da Utku Kaçak Peşinde markası var. Gördüğünüz gibi şöyle yakınlaştırayım.
Daha getiriyoruz yani.
Dur, dur, onları sonra çekeriz baba, vaktim yok fazla. Onları akşam çekeriz, yarın yayınlarım ben, insanlar görür. Arkadaşlar sağlıklı gayet yavrular. Bunlar e, bilmeyenler için söyleyeyim, kara kafa tipi yavruları. Yani ikisi de birbirinden güzel olacak. Bunlar bu siyahlıklarını atacak büyüdükçe. Çok güzel yavru olacak. Geç baba, bir poz ver bakayım şuraya geç. Gel gel buraya kadar gel ama reis. Gel babamı da şöyle çekeyim yavrularıyla.
Çok seviyorum onları.
Sen onlara bak onlara. Canlı canlı şöyle bir profil fotoğrafı almaz mıyız reisle? Tamam. Arkadaşlar çok güzel yavrular varmış. Anne baba da şu, hemen göstereyim. Bir arada ben de onları göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi anne baba da kuş güzeli. Yumurtayı kovalıyor. Hayırlı uğurlu olsun. Bu yavrular da onlar gibi olacak. Yani o veya siyahlıklar gidecek, bembeyaz olacaklar.
Daha var içeride var. Var var da.
Ama bunlar böyle yemelik değil mi? Şuna baksana. Yemelik yemelik.
He. Daha şey var daha bunların aynı kardeşleri var bunun.
Bakalım neler çıkacak daha. Baba koy hayvanları yerine. Dışarıda dışarıdan otursun şimdi reis.
Benim işim de bu işte, bunlarla uğraş. Hoppa.
Bir sen kuşları uçuruyorum. Kuşlar yüksekte dönüyor. Benim kuşlar biliyorsunuz böyle iç içe uçtuğu için filo kuşu gibi uçuyor. Şu arkadaş geldi işlerine girdi. Şu siyah beyaz var ya bakın şurada. Neyse karanlık çöküyordu. Döndü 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 kuşlar ama kuşlar bayağı bir döndü. Yarım saat döndü. Şu siyah beyazdan bahsediyorum. Yarım saat kuşlarla döndü. Ondan sonra indi buraya. Kalktı indi kalktı indi. Kuşlarla uçtu indi. Gitmiyor. Şu kuştan bahsediyorum. Ayaklarına ben taktım onları. Siyah beyazdan. Sonra ertesi gün çıktım. Bende zaten bir tane filoya benzer kuş var. Şu var ya. Bunun eş almış. Enteresan bir şekilde. O gündür bugündür ben de hiç ellemedim o kuşu. Şununla da eş kırmızı var ya. Onunla da eş almış. Çok enteresan. Yani anlatsalar inanmam. Yani ne bileyim. Gelip in buraya. Ve alış. Şimdi alıştı arkadaşlar. Hiçbir yere gitmiyor. Uçuruyorum. Yaklaşık bir ay oldu hemen hemen bende. Hiç bantlamadım, etmedim. Çünkü çok enteresan bir kuş. Yani filo kuşu. Muhtemelen. Çünkü toplu kuşlarla seviyor. Toplu kuşlarla uçuyor enteresan bir şekilde. Benim kırmızıyla da eş almış. Madem eş aldım dedim. Kal sen burada. Onu da uçuruyorum. Dokunmam yani.
Dün akşam Kara Fatma ilacı yaptık da biz dedik her yer Kara Fatma dolmuştur. Her yer ölüm vesaire, bir tane ölü yok. O da enteresan. Yuvalarında mı öldüler, ne yaptılar anlamadım, ya da yok mu? Baba o kümeste yem var mı? Senin kümeste yem var mı orada? Bak benim kuşlar kümese girdi. Yedirme, içeri koyamayız ha. Çıkar çıkar. Yemi buldukları zaman hiç affetmiyorlar. Şu topraklık güzel oldu ya. Burada toprak yiyorlar. Buraya bazen tuz atıyorum. Seviyorlar tuzu. Kuş. Millet tuzu çok seviyor. Kanal videosu kalmasın diye babamı da sabah dedim gel beraber çıkalım. Hem ben video çekeyim. Uçum videosu yapalım. Hem de dedim ee, insanlar dedim en azından bizi özleyenler, bizleri çok sevenler, video bekleyenler kanala videosu kalmasın. Elimden geldiğince video atmaya çalışacağım. Ben yavaş yavaş sonlandırayım. Üstümü giyip hemen çıkmam lazım. İşe yetişeceğim. Sizleri seviyoruz. Allah'a emanetsiniz. İyi ki varsınız, iyi ki bizlerlesiniz. Hoşça kalın arkadaşlar. Yeni videolarda görüşürüz. Reis de el salladı zaten. Hadi Allah'a emanetsiniz.
Herkes var.